Otomotiv sanayi Türkiye'nin en gelişmiş sektörlerinden biri. Her gün trafiğe binlerce aracın katıldığı ülkemizde otomotiv konusunda bilgili kişilere olan ihtiyaç da artıyor. Bu alandaki en önemli uzman kişi otomobil, kamyon, otobüs gibi her türlü motorlu aracın yakıt, ateşleme, yağlama, direksiyon fren gibi çeşitli sistemlerinde meydana gelen arızaları gideren, bakım ve onarımını yapan oto tamircisidir. Bu alanda ilerlemek isteyen gençler, ilköğretimden sonra tüm mesleki eğitim merkezlerinde öğrenim görebilirler. İsterlerse yüksek öğrenime de devam edebilirler.
Ben 14 yaşında bu işe başladım. Şu anda bu servisin sahibiyim. Yanımda 7-8 tane eleman var çalışan. Bunların hepsini yetiştirmiş vaziyette topluma faydalı bir hale getirmeye çalışıyoruz.
Ben bu mesleğe 17 yaşımda başladım. Şu an 23 yaşındayım. Severek ve araçlara merakım olduğu için başladım. Şu anda gayet güzel ve seviyorum mesleğimi.
Motorlu taşıtlar üzerine kariyer yapmak isteyen gençler, isterlerse otoboyacılığı ya da otogövde teknisyeni olarak da bu alanda ilerleyebilirler. Otoboyacısı, her türlü motorlu kara taşıtının yüzey hazırlama ve boyama işlemlerini yapan kişidir. Otogövde teknisyeni ise motorlu taşıtların gövde imalatı, onarımı, şasi onarımı, yüzey düzeltme gibi işlemleri yapan nitelikli elemandır. Bu alanlarda ilerlemek isteyen gençlerin öncelikle mekanik yetenekleri ve fiziksel dayanıklılıkları yüksek kişiler olması gerekir.
Bizim mesleğimizde ister oto tamircisi olsun, isterse otokaportacı olsun, boyacı olsun, fiziksel olarak herhangi bir engelin bulunmaması gerekiyor. Neticede biz ellerimizle çalıştığımız için bizim için ellerimiz en büyük mesleğimiz, en büyük servetimiz.
Ülkemizde otomotiv sektörünün her geçen gün daha da büyümesi nedeniyle bu alandaki uzman kişiler oldukça geniş iş imkanlarına sahiptir. Otoservis istasyonları, fabrikalar, havaalanlarının yer bakım istasyonları, otobüs işletmeleri, benzinlikler, Karayolları Genel Müdürlüğü'nün tamir bakım atölyeleri gibi çok farklı kuruluşlarda çalışabilir, kendi iş yerlerini açabilirler.
Şu son senelerde yetiştirecek eleman bulamıyoruz. İşveren olarak bu konuda çok dertliyiz. İstiyoruz ki gençlerimizi yeni mesleklere, yeni atılımlara yönlendirmek. Maalesef bunu yakalayamadık şimdiye kadar.
Ben bu mesleği arkadaşlarıma, gençlere tavsiye ederim. Çünkü geleceği olan bir meslek. Zorlanmayacaklar.